Galatasaray'da büyük camia, büyük marka ve büyük takım olmanın avantajlarının yanı sıra büyük inanç ve büyük bir birleşme var. Geçenlerde bir yemekte güzel bir tanımlama oldu. Zihinsel bütünleşme. Çok hoşuma gitti bu iki kelime. Birçok şeyi anlatıyor. Sinerjiyi, duayı, enerjiyi, birliği, beraberliği her şeyi içine katıyor. Tüm yaşadıklarımızı anlatırken bile inanın bana o kadar uzun sürüyor ki bizi bu güçlü bütünleşme ve inanç hedefe ulaştırdı. Daha evvel de biz bu bütünleşmeyle tarih yazdık. İnşallah daha niceleri olacak. Ama önce sırada sözlü ve yazılı hayallerimizi hayata geçirme zamanı. Allah yardımcımız olsun.